Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'ın final oyununu oynuyoruz. Burada Wilson dev gibi oldu. Bugün final oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ya bugün bitirmek istemiyorum. Bir dahaki videoda belki bitiririm. Şimdi ilk önce şu şöyle kutuya şu kutuyla şu şalteri atalım. Eh. Nereye gitti bu? Aşağıda hala. Tutturamadım. Şöyle şöyle attım. Ya olmuyor. Yakından atıyorum biraz. Kutu gel. Nereye gittin kutucuk? Gel. Şuradan atayım. Bir de. Eh. Oldu, yes. Şimdi bir de şurada bir yer vardı. Kapı kilitli de arkasında bir şey yok arkasında. Hemen şuraya atlayalım arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hello Neighbor'ı bitireceğiz biz. Biz bitireceğiz. Sizin sayenizde abone olursanız bitiririz arkadaşlar. Hadi. Parkur yapıyoruz bildiğiniz. Wilson beş yüz metre oldun. Dev gibi oldun. Tren geliyor. Kır bakayım tren orayı. <gasps> Ne oldu? Ne oluyor? Boom! Kırdı orayı. Tren kırdı evi. Şimdi biz bir ekmek kızartma makinesine gidelim. Uy! Çift zıplıyorum. Ha, Hello Neighbor. Yok. üçte arkadaşlar çift zıplama görevi de varmış. Ben onu unut-, unutmuşum yapmayı arkadaşlar, çift zıplama görevini. Ama burada bize çift zıplama veriyor arkadaşlar. Çift zıplama görevini yapmayı unutmuşum ben. Pardon, burası değildi. Ben çift zıplama görevini yapmamışım ama yine de bize çift zıplama vermiş. Final oyununda. Vallahi güzel. Çift zıplama işimize yarar. Atlayalım şuradan. Şuraya atlayalım. Ah, düşme. Düşme. Yavaş yavaş. Bir. Bindik. Atlıyoruz ekmek kızartma makinesine. Geldik. Fırlat bizi. Hoba. Şuraya geliyoruz. Aç şunu. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir tane asansör var. Bunu açınca o asansör geliyor ama hızlıca atma, atlamam lazım ama. Atlamam lazım. Basıyorum. Bastım. Atla. Hayır. Boom. <laughs> Ne biçim öldüm ben öyle? Yapamadım.
Zormuş bu yer. Tekrar yapacağız. Ne hı? Arkadaşlar zormuş o asansörlü yer ya. Ay burası değildi. Şurasıydı. Hep karıştırıyorum. Burada şemsiye alacağız arkadaşlar. Koş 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 koş. Atladık el fenerine. Şu radyoya atladık. Radyonun teline atladık. Gidiyoruz. Yavaşça. Atladık şuraya. Ekmek kızartma makinesine. Tost makinesine atladık. Fırlatıyor bizi. Ova. Ne oluyor? Hayır. Bu ne? Niye böyle oldu? Yanlış oldu. Bir an, bir dakika, ne oldu öyle? Niye öyle bir şey oldu? Değmedi. Tekrar yapacağız. Koş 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 koş. O da final oyunda zormuş ha. Final oyun. Final bölümü. Sinirlenme Wilson. Ve çık çık. Çıktık. <gasps> Şuraya. Bin şuraya. Baba. Geldik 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 geldik. Şimdi bunu aşağı indir. Hızlıca yapmam lazım. Aşağı iniyor asansör. İnsin bir bekleyelim. Heh, indi. Çift zıplama özelliği de bayağı güzelmiş. İndi mi iyice? İndi de ben nasıl atlayacağım ona? İlk önce şuraya atla. Sonra buraya atla. Yes! Allah. Heyo. Buraya geldik. Aa, rengi değişti. Gidiyoruz yukarıya doğru. Tam buraya geldik arkadaşlar. Şimdi oradan şemsiye alacağız. Çık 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 çık. Evet. Tam da aradığım yere geldim. Şimdiden düşme, düşmeyiz değil mi? Al şunu. Düşmem değil mi? Düşmem. Al al al. Aldım. Kır camı. Kırdım. Gitti. Atla. Aç bunu. Düşeceğiz aşağı. Uhu! Şemsiye, şemsiye, şemsiye. Al şemsiye alamadım. Şemsiye alamadım. Ama şemsiyeler düşmüştür şimdi. Düştü mü? Düşmüştür. Biz at attık çünkü arkadaşlar şemsiye düşmüştür bakayım. Aha düşmüş. Her yer şemsiye olmuş. Şemsiye yağdı. Şimdi ekmek kızartma makinesi tekrar atlıyoruz.
Atla. Dur. Olmadı. Vallahi arkadaşlar final oyunda neredeyse full parkur yapıyoruz. Atla şuraya. Yap. Hayır. Atla. <gasps> Yavaşça. Yavaş. Yavaş. Yavaşça arkadaşlar. Yavaşça geliyoruz. Yavaşça geldik. Şimdi tekrardan üstüne atlıyoruz. Aa, bura, buraya da şemsiye gelmiş. Aç şemsiyeyi. Açıldı mı? Ha, aç. Bir dakika, nereye gideceğiz biz? Gideceğimiz yeri göremiyorum. Aa, şuraya şuraya şuraya. Hayır. Şemsiyeyi attım yanlışlıkla. Nasıl attım ki ben? Koş çabuk hızlıca. <gasps> Koş koş koş. Al bir, al bir şemsiye. Çabuk hızlıca yine. Atla. Buradan yavaşça. Yavaşça gidiyoruz. Tekrar. Ay, üç, üçüncü bölümde aldığımız içecek hala duruyor. Aç. Açtın mı şimdi? Ha, şimdi açtım. Şuraya gidelim. Toplar var orada. Oraya gitmemiz lazım. Uç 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 uç. Yavaş. İniyoruz şimdi. Tamam. Şimdi bu topları aşağı doğru itiyoruz. İtiyoruz aşağı doğru. Tamam. Tekrardan yapalım. Hepsini atıyoruz. At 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 at. Attık bunu. Tekrar. Kaç tane kaldı? Üç tane kalmış. Ya bu çift zıplama özelliği çok iyi ya. Hadi hadi hızlı hızlı.
Biz çift zıplama olmadan üçüncü bölümü geçtik. Sandalye koyduk, üstüne atladık, çıktık oradan. Çift, çift zıplamaya gerek kalmadı yani. Ama üçüncü bölüm final oyunda çift zıplamaya gerek var. Olmuyor yoksa. Hadi. Son bir tane kaldı. Buradan da atıyoruz. At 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 at. Bunu da attıktan sonra tost makinesine tekrar gidiyoruz. Tost makinesi orada. Tekrar girelim ona. Aç bu şemsiye. Baba. Şimdi açtım. Tost makinesi tekrar git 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 git. Gidemeyeceğiz galiba. Ha gittik ya da gittik. Tamam. Hayır. Bir anda gidemedim. Fırlat bizi. Şuraya gideceğiz. Şu ev. T tren kırdı ya o evi. Trenin kırdığı eve gidiyoruz. <gasps> Oradan da bir tane mum alacağız. Mum. Tren hala duruyor orada. Dur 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 dur. Dur dur dur. Yavaş inelim. Üçüncü bölümdeki tren. Yavaşça iniyoruz. İndik. Mum al. Aldık mumu, tamam. Koş şimdi. Wilson çok sinirlendi. Şu havai fişeğe gidelim. Koş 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 koş. Hemen yak. Nasıl yakıyoruz? Yakıldı mı? Yakılmadı. Yok. Allah Allah, bu niye yanmıyor? Aha. Bibo. Uhuhu. Çok iyi. Bir dakika şuradan çıkalım şimdi bir. Bir dakika, bir tane okulu yaylı bir yer vardı. Neresiydi orası? Şuradan bir çıkalım. Ha. Ya burası bozuk. Bir dakika, tost makinesi. Şu an bir şey arıyorum arkadaşlar. Hani bir tane ok fırlatma yeri vardı. Neresiydi orası? Bir dakika, tekrar uçursun bizi. Tost makinesi. Bir kez daha uçursun. Uçursun.
Koş. Şuradan çık çık çık. Çık. Uçur bizi tost makinesi. Tamam. Bir sonra ne oldu? Hayır! Nasıl attım ben onu? Dur. Bir dakika, ben onu nasıl attım? Yine attım arkadaşlar yanlışlıkla. Aa, şu yukarıdaki mi ok atma yeri? Herhalde o. Oraya bir gidelim biz. Şemsiye yok mu da? Ya yine yanlış yere geldim. Daha şemsiye yok. Şemsiye var mı? Aa, var. Bir sürü var. Ah, şu açık olanı aldım. Aldım. Şemsiyeler çok önemli. Koş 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 koş. Beni atla. Karşıya atla. Tamam arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel güzel. Evet, harika. Fırlat bizi. Ekmek kızartma tost makinesi. Neresiydi orası? Neresiydi? Neresiydi? Aa, toplu yer yine var. Bak. Ya yine attım ya. Yeter. Yeter artık, atmayayım şunu, yeter. Her neyse arkadaşlar, ya da burada bırakalım biz. Kısa video oldu biliyorum. Ama bir dahaki bölümde Hello Neighbor'ı bitireceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.